Senin ismin ne?
Yedi.
Bu hayatta seni en çok ne korkutuyor?
Çay.
Hmm.
Hepimiz
Solda Aşil yeni güzel diyorlar Aşil'e.
olabilir.
Ben de tam Sun Wukong oynuyordur diyecektim. Gerçekten de çıktı.
Niye öyle mi hissettirdi sana?
Hı.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Sinan seviyor ya.
Ya ben şey şu anda kararsızım ama Sambuko'yla mı oynasam yoksa e, Bellona'yla mı oynasam? Orada bir kararsız kalıyorum.
Ya sen bilirsin. Hangisini istersen.
İkisi de güzel ya bence.
Aa o zaman hemen başla Sinan.
Hı hı.
Başla bas.
Eyvah eyvah.
Bas hepsini.
Oo,
Patron çıldırdı ya.
bereket. Bende yüz otuz tane va- şey birikmiş. Booster birikmiş. Hiç basmıyorum.
Benim de çok var.
Hı.
Oh.
Ben de
Ne işe yarıyor ki zaten?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
otuz bir tane X P şeysi var sadece.
Şimdi Sinan'ın seviyesi yüksek ya. Çok kötü yani çok iyi kişiler gelirse karşıya ben çok kötü oynayabilirim. Sinan haberin olsun.
Tamam.
<laughs>
Baştan uyarayım yani. Sonra niye böyle oldu demeyelim birbirimize.
Yok yok ya bende şey yok ya ben Dota'dan sonra o raddeyi geçtim.
Her şey okey misin?
Ya evet yani oyunu biz kötü de oynasak ya otuza iki de bitirsek e, en azından şeyi anlıyorsun. Yani karşı taraf bazen ezici olur. Bazen ben dolduramam belki. Karşımdaki çok iyi oynar. Ben geriye düşerim. O yüzden şey demeyin. Sinan senin oynayacağın oyuna tüküreyim.
<laughs> Demeyiz.
Yes. Ben deneyeceğim. Onu.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok iyiyiz. Şuna baksana on on on. Ama
Ben bozdum onu.
Oo.
karşıda da var.
Herkes pro ya.
Bozuyor.
Ben bozdum.
Yazıklar olsun.
Abi ben şu anda Izanami var. E, Sapla e, avcımız kimse onlara başsağlığı diliyorum ama adam hiç oynamamış.
<laughs> Alper hadi.
İzlenemi.
Yok edelim şunları.
Oo.
Size geldiler.
Ama terse gidiyorsun.
Sinan sağa gidiyorsun sen şuraya.
E ben sağdaydım burada. Aa doğru Kukulkan orta gidiyordu. Ben şimdi onu fark ettim.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok ya.
Senin oynayacağın oynasın.
<laughs> Ya. Ama genel edebilirim değil mi küfür?
Abi
Çünkü biraz ediyorum.
Dal dal.
Yo edin edin yani ben karşı tarafı istediğiniz kadar
Genel.
Tamam şimdi şimdi tamam.
edebilirsiniz.
Orospu okey.
Evet.
<laughs> Yapma ya.
Eyvallah.
Geleyim misin anlayacağım da adam geride duruyor.
Alper direkt dal.
Aynen. Şimdi mi? Lan.
Abi benlik şey yok ama adam beni kastırmıyor. Çok fazla alan skill'i
Tamam.
Güzel.
var. Dal! İşte budur koçum! Aa!
<laughs> Böyle sevineceksen hep geleyim ya.
Bunlar kes lan bunlar.
İşte budur. Ya adam beni hiç hareket ettirmiyordu.
Kesmişler.
Şu an çok mutlu oldum.
Hmm,
Şimdi Loki gelebilir ama dikkat et.
Ya Loki gelse de ben bir kaplumbağayım, hiçbir şey yapamaz bana.
Bunlar çok fena oynuyorlar arkadaşlar.
Fena oynamıyorlar ya.
Ranked girmek istiyordunuz ya.
Takım halinde şey yapıyorlar. Lan yok, o kadar iyi oynamıyorlar ya.
Çok dolaşıyorlar ya hepsi.
Ranked gibiler yani.
Video çok fazla YouTube videosu izlemiş bunlar.
Orada ben de geliyorum. Sola geldim.
evet,
Adam kule dibinde bana dalıyor. Allah Allah.
Değil mi? Şerefsiz ya.
Loki nerede ya?
burada.
Aa, ne oldu?
Kaçıyor Loki, Emre önüne çıkacak Loki.
İzleme mi?
Yalnız bu orta şu an burada değil ha. Sağ sol dikkat edin.
Ya nasıl ya?
Çok dolaşıyor kadın ya.
Orospu çocuğu.
Aa, halen oradaymış. Arkadaşlar kendinize güvenin. İçinizde bir güç var. Onu uyandırmak için bol patates kızartması tüketmeniz gerekiyor.
Patates deme ya. Canın canı çekiyor.
Aa, patates.
Allah. Ee,
Oo, can topuk. Lanet olsun.
bu size geliyor ha. Size geliyor ortadaki. Geleyim mi?
A D C kayıp. Support da kayıp.
Geliyorum.
Aynen.
Aa, ne oldu?
Bomboş.
Can Beyze gidebiliriz. Ben o ikisini de alırım.
Yıkalım mı istersen?
Yıkalım.
Morg- Morgan da gelecek galiba sana.
Ve buradayız.
Ha gelmiş. Böyledir mi?
Gelmemiş.
Ölür vursak.
Aa, ne oldu? Benim ben sizden korktuğumuzu mu sanıyorsunuz ha?
Sanım var mı?
Demedim ki işte atladım.
Öf,
Aa, iki tane salak.
Bunu öldürürüz ya bu arada. Dal Alper direkt.
Tam bir patates. Oğlum ne oluyor? Burası dört kişi oldu.
Ben istiyorsun.
Ha, iki, üç
ben
Ortada geliyor.
kişi.
geldim.
Kaçın kaçın. Bit de geldi size. Kaç Sinan? Kaçabilirsin gerçi sen her türlü.
Aa, ben her türlü kaçarım. Benim ulti de kaçıyor da adamlar zaten saldırmıyor. Çok korktular.
Yoksa kırmam.
Bekliyor da olabilir.
Anlamadım onu. Aha, geliyorlar şimdi. Dur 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 dur.
Oğlum teleport geliyor lan Alper, kaç.
Ya siz bana ne
Benim canı
O zaman stun ne alaka?
yapacaksınız ya?
Bu stun yemiyordu değil mi? Yiyor muydu?
Sola geliyorlar.
Yani şey
Kaçın soldan.
Kaç kaç.
kaç.
Sol taraf kaç çocuğum. Biz de geliyoruz.
Size bir şey olmadı.
Oha.
Gizem önüne çıkacak. Önüne çıkacaklar Gizem. Dikkat et.
Çıkmayacak aşkım biliyorum.
Dur dur dur.
Ya ne diyorsun abi?
Dal dal dal.
Geldim ben de sola.
Ne oldu lan? Niye kaçıyorsun? Gel gel İzama. Allah'ım iblis. Dur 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 dur.
Dayan Emre.
Hoppa.
Benim arkamda da biri var ha.
Aa.
Hadi git bakalım. Ee, ben
Emre
Ne lan? Nereden
kule altı
manyak.
geldi?
dalacağım.
Hayır.
Dalın.
Allah.
Salak gibi öldüm ya.
Olsun kombatı aldık.
Ne oldu?
Lan Jormungandr'ı kovalayacak kimse yok mu? Neyse.
Nereye gitti lan bu?
Nereye gitti lan bu adam?
<chuckles> Ay, em
Hayır!
Bir,
Ah,
Güzel. Bayağı iyi.
İblis.
birinci skillini tuttuktan sonra dört basarsan daha rahat vurursun.
Bayağı iyi.
Gold Fury keselim ya gelin ya.
Olur.
ben base atacağım arkadaşlar.
Tamam sen base at.
Kusura bakmayın. Neyse.
Sağa gank edelim mi?
Abi e, alt kuledeler. E, Loki ile şey.
Bizden biraz sağa.
Geliyorum.
Oha, Loki on yedi level mı? Aa yok lan, on ikiymiş.
Hayda.
Yamir'miş. Gözlüğümü taksam iyi olacak.
O, yo on yedi level.
on yedi level zaten lan yok yani.
Abi burada üç kişiler.
Geliyorum.
Alın bakalım ha. Ne oldu? Pizzacıktan niye kaçıyorsun?
Üf.
Çok iyi.
Çok iyi güzel.
Loki burada arkada, beni koruyun.
Ya vur bir tane buradan.
Abi kaçma!
Ah.
İşte budur be. Loki nereye gidiyorsun kardeşim? Daha parti yeni başlıyor.
E, Loki beni öldürdü arkadan.
Aa! Abi ama şey ya, direkt o ya inanılmaz bir kombat yaşanıyor arkada.
Bak. Loki kaçar mı? Kaçamaz.
Can onu var ya şimdi ne yapacak?
Ulan.
Hayda.
Abi Loki çok iyi oynuyor diyeyim.
Nerede lan bu?
Abi bakıyorum.
Yakaladım.
Çok şerefsiz oynuyor.
Gelin.
Pislik.
Gelin lan.
Al bakayım.
Çok iyi.
Gülün.
Güzel güzel. Kuleyi yıkar mıyız? Tank değil mi?
Ben gülemiyorum.
Ben gülemiyorum şu an çünkü yaralıyız. Bir şehit verdik.
Yıkamayız ulan.
Allah.
Olsun.
Yıkamayız oğlum.
Neyse. Kaç.
Zaten geliyorlar bak, kaç kaç geliyorlar.
Ee, ne yapalım şimdi? Benim nereye gitmemi istersiniz? Oraya gelmem gerekecek. Can. Gitsene arkadaşlarının yanına.
Ne yapayım?
Hı hı.
Kaçıyorlar zaten.
Aa.
Abi beni boş verin. Kendi canınızı kurtarın.
Şimdi format çıktı.
Oğlum Fire Giant bana vurdu lan. What the fuck.
E, kaçacaklardı ne yapayım yani. Geliyorum.
Bir stun attım ama kaçabildim mi?
Abi kaçtım, çok eline sağlık. Yalnız ben kaçtım, siz kaçamayacaksınız gibi hissediyorum.
Aynen öyle olacak gibi.
İzle kendimi feda ettim.
Ya of. Ben artık <laughs> evet, ben niye tank gibi giriyorsam ortada.
Ya.
Sen kahramanlık yapmasan abi.
Ay,
Senin neyini amına koyayım?
Anlaş.
Mit, mit halinde gidiyorsun orada en başta.
tamam tamam.
Anlaş duygularla.
Çıldırtma beni.
Evet gerçekten.
Ben durma, git git direkt. Bunu dodge'lamaya çalış.
Hayır! Penis aktif oldu.
Aa! Ölüyordum lan.
Hayır!
Fena vuruyorlar.
Aa, artık beni kesemez çünkü ultim var. Öl geri zekalı.
<chuckles>
<laughs> Salak.
Ya
Neyse karşı tarafın midi de benden çok çok iyi değilmiş. Bir içim rahatladı.
Loki mid'de haberiniz olsun.
abi Loki bence tek başına oyunu almayı deneyecek.
Ama geliyorum.
Oo, ne vuruyor lan bu?
Büyücü mü? Warrior mu? Değişik skill'leri var ya.
Beyler ben arkadan dalıyorum.
Kapışıyoruz mu?
Ben dalıyorum çünkü arkadan dolandım ben.
Onlar bize dalıyor ya.
Ymir bizi oyalamasın burada.
Ne oluyor ya? O ne oğlum?
Abi öl artık.
Oy.
Abi bu ne ya?
Sinan ben kaçtım oradan.
Adamlar çok güzel peel yapıyor ya.
<gasps> Çok fena kaybettik.
<sighs>
on sekiz saniye bak şeye base'e geldiler.
Biter bu arada. Bitir.
Koş.
Bitirirler.
Ha.
Emre yetişemez ki. Bitti oyun.
Fena değil ya bence.
Yetişse de
Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar.
Aga be.
Yine mi asfalt lan?
Haçima.
Gizem.
Okçu mu güzel?
Biliyorum.
Çaça değiştirmek ister misin?
Discord'ya
Evet.
Ben alırım Discord.
çatı
Ee, reroll'layıp değiştirebilirim istersen.
Tamam.
Gizem bir daha yolla.
Ne zaman ya?
Ha. Gizem bir daha yollasana.
Yolluyorum. Ben de
Yoksa.
Ver.
ben Yemoja da biliyorum hayatım.
İstiyorsan reroll'la.
Sobe'yi de reroll'layabilirsiniz aslında.
Evet.
Sobe'yi bana da verebilirsiniz, Reload'layabilirsiniz ama siz Sobek'le kim
Güzel ya. Ben sol
Bence
oynuyor?
oynayabilirim.
Ha tamam, okey. Ya oynayacaksan okey.
sen de değiştirebiliriz işte.
Az buçuk biliyorum.
Ben buna daha çok keyif alacaksın.
Discord'da çok iyi karakter ya.
Ben ikisini de biliyorum.
Su alıp gelelim.
Ya
Oynamak isteyen varsa Discord'ı verebilirim yani. Benden daha iyi oynarsınız diye düşünüyorum.
hayır, biz e, aslında insanların ne istediği değil. İçinden ne, neyse ben gene saçmalayamadım ya.
Tam tersi.
<laughs>
O evet, tam tersi olması gerekiyordu. Bugün e,
O da bir kişiyi heal'liyor maksimum.
Afrodit mi var lan bunlarda? Hel var oğlum bunlarda. Aa oğlum haksızlık lan bu. Hel var oğlum bunlarda.
Oo.
Ha.
Hel mi?
Fena ya.
Aynen.
Ben hemen Divine Ruin'e...
arkadaşlar bence geri durun. Çok ileri oynuyoruz.
Bunlarda yeri yok ya.
<clears throat> Biz delikanlıyız çünkü.
Aynen. Aşırı öyleler cidden ama.
Aha.
Merlin ya.
Ah be.
O da mı can?
Nasıl? Nice try.
Beyler canı alacaklar. Ben ulti atıp neyse artık çok geç.
<laughs> Çok iyiydi.
Çünkü bir an gözüm çok korktu.
Aa saldırıyorlar ha. Bunlar
Aa, bunlar boş
Yürek
gaza geldi.
adam değil.
yemiş oğlum bunlar.
Ya abi ama kule dibindeler, ulti atmaya korkuyorum. Benim neden bana hep böyle jungler falan geliyor?
Ay ben bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Hiç vurmuyorum ben. Çok az hasar.
Sen mi aldın bunu?
Ya Discord'ya iyi vuruyor diye biliyorum ama.
Oo.
Valla
Ben sattım.
Aha ne oluyor? İnanamıyorum.
Fight çıktı.
Alın bakalım ha. Benden kaçamayacaksın.
Bunlar beni öldürmeye çalışıyor.
Ne güzel.
Ne güzel mi? Ben ölürsem hepiniz ölürsünüz.
Arkadaşlar.
ben ölürsem herkes ölür.
En zor olan da sensin ama.
<laughs>
Geçmiş olsun.
İsmet vur ona.
Öl lan. Aa Gizem çok iyi. Hadi lan.
Ben ne yapıyorum?
Lan öleceğim.
Gaza geldin.
Aa.
Allah belamı verdi.
Aga be.
Aa bu.
Ah.
Dur bir dakika, şu anda oyunda ben Alper'le ikimiz bir Türkçe kullanıyoruz.
Aynen.
<laughs>
Aynen.
Aynen. Ya bu şeyden oluyor.
Sonunda bir...
Cahillikten değil bu. E, dilimizi çok
Evet.
Asla.
sevdiğimiz için.
Ben de öyle diyorum. Yalan söyledim iddia diyorlar ama.
<laughs>
Çok iyi.
Vururuz mu?
Peki mi?
Aha. Abi
Güzel. Dikkat et.
dikkat edin.
Aa beni bıraktınız lan. Aa öldüm ben.
<laughs> Dur.
Keşke sen de ama.
Ben izninizle topu alıp geleceğim.
Dalın.
Allah.
Aa, kimse nasıl çarpmadı ya.
Dalın dedi. Dalın dedi. Kim götümü elledi? Abi dalın dediniz gittiniz.
Evet gerçekten ya.
Aga be. Of.
Ya
Ben bir saat
Merkür'ü bıraktım orada abi.
arkadaş.
tankladım ama yani. Ne yapayım burada?
Ya tamam.
Ben
Çok güzel.
İşte budur. Gizem Reis yargı dağıtıyor.
İyi, hel yok. Hel yok abi.
Her yok dalın.
Yardırın abi.
İşte geliyor özel harekat.
gerçekten öyle oldu.
Ben de öldüm.
Ölmüyor. Ölmüyor.
O cana bak. Aski yargı dağıtıyor. Ha, su faturanı ödemedin mi şerefsiz?
Teksin Can. Teksin aşkım.
Tek değilsin.
Şurada kim vuruyor?
Ee, biz de varız. Ama ruhumuz.
Öldürebiliriz, ben tanklıyım.
Okey. Dur bir dakika, geldiler abi.
Hadi geldi.
Çok iyi. Çok güzel. Yalnız şey vuramazsınız ha.
Sinan çık.
Phoenix'i vurmanız lazım. Phoenix'e.
Çık çıkın çıkın buna bu hiç kapışmayın bununla.
Phoenix'e vurmanız lazım.
Hayır.
Ah, lanet olsun.
Beni arkada bırakmayın.
Hayır. Geri geri geri.
Tamam şimdi gir.
Şimdi gir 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 gir. İşte budur. Ha, korkuyor musun Thanos? Ha? Küçük böcek.
Hmm.
Bir arada durmayın. Ulti attı Tan Tantos.
Abi bana attı ya. Allah belanı vermesin.
Neyse oyun yüksek herhalde.
Hadi. İşte budur.
Nice.
Gülün abi gül. Gizem gül.
Ah,
Aha!
çok yoruldum ya.
Ha ha ha. Çok intens bir maçtı bu.
Evet.
Hayır.
Çok dengede gitti baya.
Bana tam şeyi hatırlattı böyle. Tam bir e, güzel halay çekmiş hissi yarattı.
Galibiyetler zinciriyle taçlandırdık geceyi.
Yani.
Ya aslında iki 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 oyun kaybettik, iki oyun kazandık.
Peki Çaça'nın seriyi terk edişi böyle.
Karıştırım.
Nasıl istemiyorsa bir süre oynamayacaksın.
Ya yoruldum lan o yüzden ya.
Bak
Yorulmasam oynarım.
Hazır kazanmışken.
biliyoruz biliyoruz.
Öyle.
Keyfimiz kaçıyor sonra Gizem. Keyfimiz kaçmasın.
Bilmiyorum, kaybedin çıkınca kötü oluyor.
Ya arkadaş ya.
Ben geceleri uyuyamıyorum kaybedince.
Bu gerçek bu arada.
Rüyana mı giriyor hemen?
Evet.
Gerçekten uyuyamıyorum.
Hı.
Seni bu hayatta en çok ne mutlu ediyor?
Para. Seni bu hayatta peki en çok ne üzüyor?
Annem.
Öyle mi?